Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyumu tencereme ekledim. Karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Detayları kaçırmamak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olarak, beğeni ve yorum bırakarak, arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Gurbetçi takipçilerimden çok güzel yorumlar alıyorum. Onlardan da ricam yorumlarda nereden izlediklerini yazmayı unutmasınlar. Ve artık kaynadı. Kaynadıktan sonra içerisine beş altı damla limon suyu ekledim. beş dakika daha kaynattım ve ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Hemen geçiyorum hamurumun yapımına. Oda ısısında yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin, bir adet yumurta, bir adet yumurtamın akı, sarısını üzeri için ayırıyoruz. bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum ve bütün malzemelerim özleşene kadar güzel bir karıştırıyorum. Dilerseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Çok daha kolay oluyor benim için. Toplamda iki iki buçuk su bardağı kadar un kullanacağım. Undan una değişir. Hepsini bir defada eklemeyelim. Yoğura yoğura yedire yedire ekleyelim. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. İstediğimiz kıvam bu. Bu kıvamı elde ettikten sonra içerisine yarım çay bardağı kadar da ceviz ekliyorum. Dilerseniz bir çay bardağı da ekleyebilirsiniz.
Hamurumu masama aldım, güzel bir toparladım ve iyice yoğurdum. Sonrasında hamurumu ortadan bölüyorum. İki eşit beze haline getirmiş oldum. Gösterdiğim şekilde hamurumu yuvarlıyorum ve sonrasında eşit biçimde parçalara böleceğim. Çok büyük parçalar kesinlikle kesmeyelim çünkü şerbetini çekmesine engel olur çok büyük parçalar elde etmemiz. Bir de kabarma payı var çünkü. O yüzden küçük küçük parçalar kesmeye özen gösterelim. Bu teknikle keserseniz çok daha güzel hizalayabilirsiniz. Her biri eşit parçalar olmuş olur. Artık hamurumu bu şekilde yuvarlamaya geçiyorum. Düzgün yuvarlaklar oluşturalım. Hamurumu gösterdiğim şekle getiriyorum. Bu aşamadan sonrası tamamıyla sizin zevkinize kalmış. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Daha doğrusu şekil vermeyi tercih ettim. Bir çay kaşığı yardımıyla gösterdiğim biçimde şekil veriyorum. Bu şekilde şekli de çok güzel oluyor. Şerbetini de çok güzel çekiyor. İçin için çekmiş oluyor. Biraz da farklı olsun istedim şeklinin. Gösterdiğim şekilde bu şekli elde edebilirsiniz. Hamurum fırına gitmeye hazır. Tabii öncesinde ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürmeyi de unutmayalım. Her birine eşit gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum.
Ve artık fırınıma verebilirim. yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırınımızda otuz otuz beş dakika kadar pişireceğiz. Yalnız fırından fırına değişir. Mutlaka kontrollü olalım. otuz beş dakikanın sonunda artık tatlılarım hazır haldeler. Fırınımdan çıkarıyorum. Hemen sıcak sıcak şerbetini vermemiz gerekiyor. Şerbetimiz ılık olabilir. Soğuk da olabilir ama çıkarır çıkarmaz şerbetini mutlaka verelim ki iyice şerbetini çeksin. Bu şekilde her birinin üzerine ayrı ayrı gelecek şekilde döktüm ben. Bu şekilde çok daha garanti çekiyor şerbetini. Üzerine de dilerseniz bir tepsi örterek şerbetini daha çabuk çekmesini sağlayabilirsiniz. bir iki saatin sonunda şerbetini iyice çekmiş olacaktır. İçinin ne kadar güzel piştiğini ve şerbetini ne kadar güzel çektiğini sizlere göstermek istiyorum. Ben fıstık tozu ile süsledim. Sizler dilerseniz ceviz, fındık, fıstık tozuyla süsleyebilirsiniz. Yumuşacık ve şerbetini tam çeken bir tatlı. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.